İyi akşamlar sevgili seyirciler. Ankara için iftar vaktinin tam da peşi sıra günceye başlıyoruz. Ramazan boyunca malumunuz iftar programının ardından başlıyoruz yayına. Yeni haftanın ilk gününde bizler bugün de sizlere çok keyifli bir sohbet vaat ediyoruz. Aslında gündemden, ekonomiden, siyasetten biraz uzaklaşacağız ve iki bin yıl öncesine götüreceğiz bugün sizi. Biz gastronomiye dair ya da gastroarkeolojiye dair pek çok konu başlığını kıymetli hocam Başkent Üniversitesi Kültür Sanat Araştırmaları Merkezi Müdürü Sayın Doktor Öğretim Üyesi Tulga Albustanlıoğlu ile birlikte konuşuyoruz zaman zaman. Bugün de bir Roma akşam yemeğinin nasıl olduğunu, e, Zeugma'nın e, kaplarıyla, antik dönemin seramik kaplarıyla nasıl sunulduğunu sizlerle paylaşmak istedik. Yani iki bin yıl öncesine gideceğiz e, ve o dönemin e, geleneklerini, kültürünü sizlerle buluşturacağız. Önce saat yirmideki ana haber bültenimizin başlıklarına haberin güncesiyle bakalım. Ana hatlarıyla günün başlıklarını izledik. Saat yirmide de ayrıntıları bulabileceksiniz. Güne dair tüm gelişmeleri takip etmek için ana haber bültenimizi kaçırmayınız diyelim ve başlayalım. Çok kıymetli hocamız Başkent Üniversitesi Kültür Sanat Araştırmaları Merkezi Müdürü, Doktor Öğretim Üyesi Tulga Albustanlıoğlu bizimle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam sizinle aslında Anadolu arkeolojisini ağırlıklı olarak da ilklerini konuşuyoruz. Zaman zaman gastro arkeoloji sohbetleri gerçekleştiriyoruz. Hatta benim hiç unutamadığım bir iki bin yıllık Pompei ekmeği yapmış getirmiştiniz ve onun hikayesini anlatmıştınız.
Evet.
Şimdi de çok yine farklı bir etkinlik, iki bin yıl öncesinde bir Roma akşam yemeğini yeniden e, yaparak konuklarınıza ikram ettiniz. Tabii bunların e, bilimsel, akademik bir tarafı da var.
Nasıl bir hikaye hocam bu?
Ee, çok güzel söylediniz. Esasında böyle biz e, gastroarkeolojide veya gastronomide e, antik dönemin senaryoları ile birlikte yemek üretimini de e, son yıllarda önemsedik. Çünkü ben de hep şeye inanıyorum. E, bir yemeği yapabilirsiniz, belki bir yemeği üretebilirsiniz, ancak o yemeğin arka planındaki hikayesi ve senaryosu o yemeğin tadının daha farklı algılanmasına, o tat reseptörlerinin daha farklı şekilde çalışmasına yol açıyor. O yüzden ben de açıkçası bu tür hani böyle bir herhangi bir yemek yapmak değil de onun arka planında tarihsel, tabii ki senaryo derken uydurma değil, bir gerçek tarihsel olguya, olaya dayanan senaryoyu veya belgeye dayanan senaryoyu sunduğum zaman benim de hoşuma gidiyor.
Tabii.
Sizinle defaatle konuşmuşuzdur. Pompei ekmeği tabii o senaryolardan ilkiydi. Pompei'deki bir fırıncının, ki biz onun duvar fresklerinde eşiyle birlikte resmini biliyorduk, ismini de biliyorduk, Terentius Neo diye. Daha sonra inandık vazosunu Sibel hocalarla yine ürettik. Hititlerin çok muazzam, muhteşem Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde yer alan vazosunu. Tabii onun da bir e, deneysel çalışmasını yaptık. Nasıl o kap o dönemde kullanılıyordu veya kullanıyorlardı diyelim. Onu anlamaya çalıştık. Bu da üçüncüsü oldu. Esasında bu böyle projeleri biraz daha devam ettirme kararındayız bölümdeki arkadaşlarla. Tabii ben burada e, yalnız bir karar vermedim. E, Evet, senaryo ve işin arkeolojik ve tarihsel geçmişini e, araştırmaya koyuyorum ama çok değerli üç hocamız daha var e, buna katkı sunan. E, Öncelikle doçent doktor İlkay Yılmaz var bölümümüzde, gıda mühendisi, doktor öğretim üyesi Nurten Beytar var, o da gıda mühendisi ve tabii ki Servet hocamız, Servet şefimiz bütün bu <clears throat> Roma yemeğini esas yapıp sunan kişi. Ben tabii mutfağın biraz daha arka tarafındayım o anlamda.
Siz tarihsel sürecindesiniz.
Ben tarihsel sürecini yapıyorum.
Ekrana da geliyor şu anda, evet.
Evet. O yüzden tabii bu değerli arkadaşlarımıza da çok ben buradan sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Esasında belki onlar da bir kişi daha gelebilirdi dedik ama olmadı. Ben tek başıma katıldım bu programa.
Bir dahakine inşallah selamlar herkese, kıymetli hocalarımıza.
<laughs> Evet. Onların değerli çalışmalarıyla bunu gerçekleştirdik. Hatta bir müjdeyi de verelim. Yarın bu yayın olarak çıkıyor. Bir akademik dergide yayınlanacak bu yaptığımız çalışma.
Akademik dergide.
E, Tabii nereden çıktı diyeceksiniz şimdi. Bu enteresan, hani hikaye esasında anlatıp daha sonradan o Roma'nın akşam yemeğine, Convivium denilen akşam yemeğine döneyim ben. Ve tabii burada bir e, üç kişinin daha ismini söylemek istiyorum. Bunlardan ilki e, Profesör Doktor Kutalmış Görkay, Zeugma Kazısı e, Başkanı, Zeugma Kazı Projesi Başkanı. E, Ankara Üniversitesi'nden, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi. E, Ayşe Fatma Erol hocamız var. E, yine Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nden, Arkeoloji bölümünden. O da Zeugma'nın antik kaplarını ve yemek kültürünü çalışıyor ve e, MasterChef Deniz Orhun var. Onun da ismini e, zikredeyim. Üçü de bu toplantıya katıldılar fakat e, online katılabildiler. Çünkü Kutalmış Hoca İngiltere'ydi, İngiltere'deydi, e, Deniz Hanım İstanbul'daydı. Ayşe Hoca da o gün rahatsızdı ama biz çok enteresan bir şekilde bu senaryoyu online olarak e, T G A'nın e, Ankara e, atölyesinde gerçekleştirdik. E, Sayın Dekanımız da katıldı, e, Adnan Hocamız. E, senaryo nereden çıktı? Şimdi ona geleyim.
Senaryo nereden çıktı?
Çok enteresan.
En çok da şunu merak ediyoruz. Pompei ekmeği hakkında bilgiyi e, yanardağ patlamasından sonra çok iyi korunduğu için şehir e, bulabilmiştiniz. E, Roma yemeğine dair o bilgiyi ya da e, tarifi nasıl buldunuz? Onu da merak ediyoruz.
Evet. İlk önce senaryo ile geleyim, sonra yemekten bahsedelim.
Tamam.
O gün düzenlediğimiz. Tabii e, bu Convivium akşam, yani duysal analizi de gerçekleştirildi bunun. Aynı zamanda bir e, akademik çalışma haline getirildi aynı zamanda. E, üç Şubat'taydı bu ama maalesef tabii e, altı Şubat'ta e, deprem e, afeti, faciası yaşanınca tabii bir yerde e, onun etkisi de sönük kaldı. E, biz de bunu Cuma günü e, gerçekleştirmiştik. Daha sonra da tabii bugüne kadar gelen süreçte biraz daha geri ötelemek zorunda kaldık hı hı. belki de. Hikaye esasında senaryo şuradan geliyor. Ben e, tabii gastronomi bölümündeyim ama aynı zamanda arkeolog olduğum için e, kazı projelerinde de bulunuyorum ve e, ana branş olarak ben Roma döneminin taş ocaklarını çalışıyorum. Yani taş ocaklarından e, Roma nasıl bir organizasyonla e, taşları, mermerleri çıkarıyor, e, son kullanım yerine götürüyor ve onları son kullanım yerinde mimari bir e, yapıt olarak dikiyor. Ama tabii benim esas alanım taş ocaklarında geçti. Yani doktora, yüksek lisans çalışmalarım hep taş ocaklarındaydı. Kutalmış Hoca'nın da kulaklarını çınlatayım. Onda tabii çok zevkli ve güzel çalışmalarımız oluyordu Zeugma'da. Beni davet ediyordu. Zeugma'daki Gümüşgün, Arolis taş ocaklarında çalışırken orada tabii önemli bir lejyon var. Zeugma'nın çok önemli bir lejyonu var. Seyircilerimiz için kısa bir hatırlatma yapayım. Yani Zeugma kenti niye bu kadar önemli? Roma İmparatorluğu'nun doğudaki sınır kenti. Bu herhangi bir sınır kenti değil ama. Tüm Roma'nın aristokrat sınıfının, en varlıklı, en üst düzeydeki tüccarların hı hı. ve komutanların bulunmak istediği, bulunduğu, yani belli dönemlerde bulunduğu önemli bir kent. Tabii hani Roma Ne kadar önemliyse bir yerde Zeugma'da Anadolu'nun Roma'sı anlamında o derece önemli bir kent. E, tabii burada çok önemli bir lejyon birliği var. Lejyon birliği deyince de Roma lejyonları yaklaşık beş bin kişiden oluşan ordular. Ve e, tabii askeri operasyonlar olmadığı e, zamanlarda lejyonlar şey yapıyorlar. E, kendi bünyesindeki e, subaylarından, ki onlar mühendis var, başka çalışan subaylar var. Taş ocaklarından e, taşların e, operasyonla çıkarılıp, dediğim biraz önce söylediğim gibi son kullanım yerine götürülmesini de e, denetliyorlar. Ve e, Zeugma'daki taş ocağında Kutalmış Hoca ile e, o yıl e, iki bin on beş iki bin on altı sezonuydu çalışırken yaklaşık e, üç yüz metre e, şeyinde, boyutunda, yer yer yirmi dört yirmi beş metreye varan yükseklikte böyle bir e, duvar parçası düşünelim. Orada bir takım yazıtlar var. E, ve tabii bizim en çok karşılaştığımız yazıt şeydi. E, Lejyon dört Scythica, yani Zeugma'nın asıl lejyonu. İskit Lejyonu, dördüncü lejyon. Onu görmek gayet normaldi. Çünkü operasyonları yapan lejyonun onlar olduğunu biliyorduk. Fakat bir gün bir tesadüf <laughs> sonucu diyelim. Arkeoloji biraz böyle e, tesadüflere de dayanıyor e, herhalde. Belki Kutalmış Hoca ile hep onu konuşuyorduk. Hani üç yüz e, kere gelsek, o duvara baksak belki onu göremeyecektik. Hı hı. O günün o güneş ışığının yansıması, oraya işte vurması, onun gölgesi falan derken yeni bir yazıt keşfettik. Yine Lejyon dört yazıyor. Yani Leg dört bu sefer Scythica değil, yani İskit değil, F ve F harfleri var. İki tane F var. Aa dedik, bu ne acaba? Yani normal lejyonun dışında farklı bir lejyon. Biz esasında Zeugma'da farklı lejyon, lejyon birliklerinin ya da onların alt birlikleri, oksillaların olduğunu biliyorduk. Fakat orada yeni bir lejyon simgesiyle karşılaşıyorduk. Sonra ben tabii onu araştırdım. Bir makale haline de getirmiştim. Flavia Felix diye bir lejyonla karşılaşıyoruz. Çok enteresan. O da Roma İmparatoru Flavius'tan geliyor. Flavius'un Mutlu Lejyonu anlamında bir e, lejyon birliği. Ve tesadüf yine onun biraz daha aşağısında bir başka yazıtla daha karşılaştık. Yani böyle yazıt bize <laughs> ben buradayım dedi. Yani o da çok enteresan. Orada da lejyon birliklerinden bağımsız iki tane yine e, ibare var. Birisinde e, şey yazıyor, e, Felix yazıyor, diğerinde Scythica yazıyor. Bu iki yazıtı keşfettikten sonra dedik ki İki lejyon birliği Zeugma'da ve çevresinde yapılan e, hem askeri operasyonlar ama daha çok inşa faaliyetlerinde birlikte hareket etmişler.
Hocam çok özür dilerim, bir virgül koyalım çünkü edelim iki bin yıl önceki bir Roma akşam yemeğini konuşuyorduk. Kıymetli hocam, aslında öyküyle başlamıştınız tabii şimdi yaklaşık bir on beş dakikamız, hatta daha da az süremiz kaldı. O yüzden isterseniz biraz hızlandırarak gidelim.
Tabii ki e, senaryomuzda iki lejyon komutanının, o bahsettiğimiz e, Flavia Felix Lejyonu'nun ve e, Scythica, Zeugma'daki Scythica Lejyonu'nun e, milattan sonra e, üçüncü yüzyılın ilk e, yarısı veya çeyreği içerisinde aynı bölgede e, görev yaptıklarını biliyoruz tarihsel kaynaklardan. Hatta isimlerini de biliyoruz. E, Flavia Felix Lejyonu'nun komutanı, generali e, Traianus Mucianus, Scythica'nın da <laughs> isimleri tabii böyle biraz daha aklımda unutuyorum. Gaius <laughs> Gaius Gaius Maximus o da.
Marcus Antonius diyor Ümit. Kulağım.
Yani her iki lejyon komutanının böyle bir buluşmasını canlandırdık. Çünkü biraz önce söylediğim temadan da yola çıkarak her iki lejyon birliği komutanı oradaydı ve mutlaka o Roma'nın muhteşem kentinde bir akşam yemeği yemişlerdi. Yani bir anlaşma ve sözleşme yemeği yapmışlardı. Tema buradan geldi. Bu Bu tür önemli akşam yemeklerine Roma'da convivium deniliyor. Yani herhangi bir yemek değil bu. Ne bulduysak onu yemek yiyoruz değil, bir şölen yemeği. Ve tema buradan yola çıkarak biraz önce söylediğiniz gibi hani Pompei'de ekmeğin karbonize olmuş halini bulduk, gördük. Bundan yararlanıyoruz. Peki burada neyden yararlanıyoruz diye e, sorunuz vardı. Bunu da antik e, yazarlardan, antik Romalı yazarlardan öğreniyoruz. Bunlardan birisi ki e, Servet hocamız araştırdı onları da. E, Apicius çok e, önemli ve meşhur e, aşçılarından veya gastronomlarından diyelim. beş yüze yakın tarifi toplamış ve bunları De Re Cognara, yani mutfağa dair diye bir kitap yayınlayarak neşretmiş.
Belki de ilk yemek kitabı.
İlk yemek kitabıdır. Çok doğru söylediniz. Daha önceden bu tür bir tariflerin olduğu, hangi ürünlerin birleştirilerek bir yemeğin, ürünün ortaya çıkarıldığı herhangi bir kitap yok elimizde. Apicius buna bir başlangıç yapıyor. Tabii sadece o da değil. Marcius Porcius Cato var. O da onun da yine yayınlarından yararlanıyoruz. O da De Re Agricultura, tarıma dair, hani ziraat ve tarımla ilgili. Yine Columella var. Onların kaynaklarından da yararlanarak böyle bir üç tane yemek belirledi Servet hocamız sağ olsun. Bir tanesinin ismi Vitellina Fricta. Bu böyle dana etiyle yapılan, içinde kuru üzümün de bulunduğu bir tür et yemeği.
Merak eden e, seyircilerimiz için tabii e, o akademik neşriyatta yayınlanınca, umarım yarın e, yayınlanıyor o da. Orada daha detaylı bilgileri, yani o menüsel ayrıntıları bulabilir.
Ayrıntıları var. Tamam, görüntüleri rica edecektim. Geldi ekrana çünkü orada şey de var yani ayrıntılı bir e, belgeselden alınan görüntü de var.
Tabii ve e, ikinci yemekte lactuca patina. Bu da kıvamlı bir marul çorbası. Çok enteresan. İçinde hatta e, garum sosu da var. Yani balık sosu da var. Ki Roma'da e, balık sosları e, bu anlamda, yani fermante edilmiş balıkların daha çok uskumru gibi daha küçük balıkların fermante edilmesiyle hazırlanan sosları da kullanıyorlar. Ve e, tatlı olarak da libum adı verilen e, bir e, hani sepet peynirinden ortaya çıkan bir peynirli kek diyelim. Böyle bir üçlemeyle, yani içinde bir çorbası, ana yemeği ve tatlısı olan bir yemek ortaya çıktı. Servet hocamızın katkılarıyla o da araştırdı bayağı yayınlardan. Çünkü o zaten mutfakla ilgileniyor ve bu temadan da yola çıkarak böyle bir yemeği ortaya koyduk. Tabii burada esasında işin çok daha büyüleyici bir kısmına geliyoruz. Normalde bu dünyanın her yerinde bu tür yemekleri yapıyorlar. Yani bir şekilde YouTube videolarına baktığınızda görüyorsunuz. Herkes bir Roma yemeği üretiyor. Bizim şöyle bir ayrıcalığımız oldu. Gastronomi Mutfak Sanatları, TÜMAR, Türk Mutfağı Araştırma Merkezi ve Seramik Merkezi'nin üçlü çalışmasıyla bunu gerçekleştirdik bu anlamda. Yine Kutalmış Hocam'ın kulaklarını çınlatayım. Profesör Doktor Kutalmış Görkay'ın. Bize sağ olsun Zeugma kazısında bulunan seramik kapların profillerini yolladı. Yani çizim ve ölçülerinin olduğu profilleri yolladı. Başkent Seramik Uygulama Merkezi Müdürü Sibel Hocamız ve Elvan Usta orada bu seramik kapları yeniden üretti. Ve biz bu yemeği, bu seramik, yani Zeugma'da bulunan kazıda çıkan seramik kapların birebir örneklerini tekrar üreterek aynı formatta onlarda yaparak gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bu sunum da, bu tabii dünya üzerinde de enteresan örneklerden birisi.
Sunum da aynı yani. Evet.
Çok nadir görülen bir çalışma oldu bu. Biraz önce söylediğim gibi yemeği üretebiliyorsunuz. Fakat onu o dönemde kazıda bulunan kendi orijinal seramiklerine yakın seramikle birebir yaptığınız için e, duyusal analizi de bunun, e, yani gelen konukların yaklaşık kırk kırk beş kişilik bir e, konuğumuz vardı. Onlara da tabii biz Aynı zamanda tadım da yaptırdık. Hem yediler hem de ondan e, o tat reseptörleriyle algıladıkları tadı, beğeniyi de online yaptık, onu da gerçekleştirdik. Böyle e, telefonlarından e, girerek yani bir şekilde e, oylamasını yaptılar. Daha sonra e, İlkay hocamız ve Nurten hocamız da onların analizlerini değerlendirip işte böyle bir çalışma ortaya çıktı. O yüzden çok değerli bir çalışmaydı bu. Yani birçok paydaşla bunu gerçekleştirdik. Zeugma Arkeoloji Projesi, Seramik Merkezimiz, TÜMAR ve Gastronomi Mutfak Sanatları ve Büyük tabii ki Kültür Sanat Araştırmaları Merkezi bünyesinde, çatısı altında yapıldı. Çok değerli bir çalışmaydı bu anlamda da. Sanıyorum dünyada da bildiğim kadarıyla ender yapılan çalışmalardan bir tanesi.
Hocam beş dakikamız var, ekranda da var. Ne, ne yedik, e, ne, ne gibi bir yemekti bu? Merak ediyoruz onu. Nasıl bir yemek?
Ya bir tabii biz hani elimizde olan imkanları da hani çok fazla e, lükse kaçmadan e, T G A bünyesinde olan e, ekipman ve e, bulunan yemekleri tabii Servet hocamız orada maharetini konuşturdu. E, onların e, yani elimizde olan ürünlerle yapabileceğimiz bir Roma yemeğini üretti. İşte biraz önce söylediğim gibi bir e, hani dana yahnisi böyle içinde kuru üzümün olduğu bir et yemeği. E, diğeri bir kıvamlı çorba, yani oldukça kıvamlı bir marul çorbasıydı. Diğeri de e, peynirli bir e, kekti.
Tatlı dediğimiz.
E, bu tür bir e, üçlemeyle e, yemek yaptık. E, tabii gelen konukların çok hoşuna gitti. Öncesinde bir e, şeyde e, perdede bir film oynattık. O lejyonların o dönemdeki e, yaşantılarını ve lejyon birliklerinin e, işte yemek yemelerini veya o yaşantılarını yansıtan, onun da çok etkili olduğunu söylediler. Yani o, o temanın, o senaryonun da gelen izleyiciler tarafından, konuklar tarafından seyredilip tadımın yapılması, hatta dekanımız Profesör Doktor Adnan Tepecik dedi ki ya onu izledikten sonra bunu yediğim zaman daha farklı bir tad aldım dedi. Yani belki izlemeden çorbayı içseydim sadece herhangi bir çorba olarak belki düşünebilirdim ama o çok etkili oldu dedi. Böyle gerçekten yeni bir deneysel çalışmaya imza atmış olduk Başkent Üniversitesi'nde. Bizim için değerli bir çalışmaydı bu. Ben tabii burada bulunuyorum ama yani benim şahsımda o geniş ekibe de ben çok teşekkür ediyorum bu çalışmayı yapabildiğimiz için.
Neden önemli hocam? Bana sorarsanız ben çok meraklıyım arkeolojiye de, dolayısıyla sizden sonra da gastroarkeolojiye de. İnsanlar neler yemişler, neler içmişler, işte o, o dönemin koşullarında nasıl beslenmişler. Mesela E, gladyatörlerin e, vejetaryen olduğu söylenir örneğin.
Evet.
Çok enteresan bilgiler var. E, Efes'te yapılan araştırmalar bunu göstermiş. E, ama ne gibi bir e, faydası var bu çalışmaların?
E, tabii şunu anlıyoruz bir kere. E, yani biz e, tat arkeolojisinin, tadın ve onları duyumsamanın dönemler boyunca nasıl gelişebildiğini ve insanların e, tat reseptörleriyle o dönemdeki yemeği nasıl algıladıklarını veya onun günümüzde, hatta böyle bir şu anda bir yüksek lisans öğrencimiz e, çalışma yapıyor, tezini bitirmek üzere. E, o dönemdeki yiyeceklerin günümüze e, uyarlanmasını çalışıyor. Bu da enteresan bir çalışma olacak. E, böylece geçmiş zamandaki kültürlerin ve yemek kültürünün nasıl bir aşamayla geldiğini ve o dönemdeki tatların günümüzde nasıl algılandığını ve bizim mutfağımıza, yani Anadolu mutfağına bunu nasıl adapte edebileceğimizi görüyoruz. Bu güzel bir çalışma oluyor. Ee, onun dışında da tabii tarihsel değeri var. Yani düşünün ki tabii ki aynı kap değil ama aynı formasyonda, aynı ölçülerde üretilmiş, aynı seramikten yapılan bir kapta siz bunu sunuyorsunuz. Bu tabii çok ona değer katan, özellik katan bir öge. Bunun dışında, yani benim bu yaptığımız çalışmanın dışında bildiğim işte Kral Midas'ın o son banket yemeğinin canlandırılması, canlandırılmasıydı Frigya kültüründe. O da o tümülüste bulunan kaplar içerisindeki artıkların yine analiz edilmesiyle yapılan bir Frig yahnisiydi diyelim, et yemeğiydi, keçi etinden yapılan. Ve bunlar önemli çalışmalar ve hepsi bize Anadolu kültüründeki, Anadolu yemek kültüründeki eksik kalan bir takım ögeleri tamamlamamıza yardımcı oluyor. Bu açıdan da çok değerli yani bu tür çalışmalar. Bakalım inşallah önümüzde yeni bir proje daha var. O da sürpriz olsun. Hı hı. Yine buna benzeyen bir proje. Onu da gerçekleştirdiğimizde kısmet olursa tekrar sizle birlikte <laughs> bir araya geliriz.
Tabii ki bir araya geliriz. Damak tadı e, değişen ve geliştirilebilen bir şey değil mi hocam?
Tabii ki. Yani çok enteresan o. Yani ben bir tat arkeoloji sempozyumuna katılmıştım. Hani soruyorlar yani o dönemdeki yemeğin tadına ulaşabilir miyiz? Hayır diyorum, böyle bir şey mümkün değil. Yani çünkü e, malzeme farklı oluyor.
Malzeme farklı zaten.
Ben örnek veriyordum yani e, Kartal'da babaannemin evinde yediğim bahçesinden şeftalinin hani bir kırk beş elli sene önceki duyumsamam ve onu algılamamı hiçbir zaman bulamadım ömrü hayatım boyunca. Yani şu aldığım en, yani en iyi şeftali diye Aldığım, yediğim şeftalide hiçbir zaman o raihayı, kokuyu, tadı e, bulmuş değilim. O yüzden tabii ki iki bin yıl önceki bir yemekten bahsederken e, aynı ölçütlerde onu ancak üretebilirsek, aynı tohumu, aynı ortamı, yani aynı şartları sağlayabilirsek biraz daha yaklaşmış oluyoruz. Ama onun dışında oldukça zor tabii yani o tat reseptörleriyle geçmişi yakalamak, ama biz bu çalışmada onu bir parça yakalamaya çalıştık.
İyi yaptınız.
Elimizden geldiğince.
<laughs> İyi ki yaptınız hocam.
<laughs>
Bizimle de paylaştınız. Tabii e, akademiyle de paylaştınız bir makale halinde. E, isteyenler ulaşabilirler. Çok çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, bugün Günce'de farklı bir pencere açtık ve gastroarkeoloji alanında iki bin yıllık bir hikayeyi sizinle buluşturduk. Bir Roma akşam yemeğinden söz ettik. Çok kıymetli hocamız Doktor Öğretim Üyesi Tulga Albustanlıoğlu ile birlikte yarın görüşmek dileğiyle Günce'nin sonuna geldik. Hoşçakalın.